<laughs> Ne var bir çok ki. Kendim yaptım, kendim yiyorum. Çok iyi. Soğudukça çok daha iyi oluyor. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere sonunda ortası sakızımsı, dışı çıtır, böyle altın rengi mis gibi bir kurabiye tarifi vereceğim. Yani yapıp sattığım kurabiye tarifi bu gerçekten. Çünkü bunun daha iyisi yok, daha kötüsünü vermeye gerek yok. Nasılsa biz bir aileyiz, biz bizeyiz. Dedim ki ne kadar yayılabilir yani. Arkasında durabileceğim gerçekten %100 başarı garantili tarifler vermeye çok dikkat ediyorum. Eğer zaten aboneyseniz videoyu beğenip yorum atabilirsiniz. Eğer yeniyseniz de şurada aşağıdan abone ol tuşuna tıklayarak bize motivasyon vermiş olursunuz. Bizi desteklemiş olursunuz. Çok mutlu oluruz. Şimdi tarife geçelim. Kurabiye meselesi çok ciddi bir mesele. Biz niye sürekli tartı kullanırız? Çünkü yemeklerde de, yani aşçılıkta da kimyasal reaksiyonlardan yararlanarak sonuç çıkarıyoruz. Ve bu kimyasal reaksiyonların da böyle çok ince ayarları oluyor. O yüzden hani belki 10 gramın çok bir şey fark etmez ama 10 gram karbonat çok fazla şey değiştirir. O yüzden şu anda vereceğim tarifi rica ediyorum birebir uygulayın. Ben zaten en ev tipi yapılabilecek şekilde inanın modifiye ettim. Ama tek ricam, tartısı olanlar lütfen gramajlı yapsın. Tartısı olmayanlar da çok dikkat etsin verdiğim ölçeklere. Şimdi başlayalım. Nasıl başlayacağız? Ben burada önden 125 gram tereyağı eritmiştim. Şimdi bu tereyağını oda sıcaklığına getirmezsem, eritir eritmez buraya dökersem içine şeker koyacağım ve bu şekeri eritecek. O zaman çok daha cıvık bir karışım olacak ve o zaman daha fazla un alması gerekecek. O yüzden tereyağını şöyle bayağı parmağımı batırıp o sıcaklığa gelene kadar soğuttum. Şimdi tereyağımı borcama aldım. Şimdi burada 170 gram, 165-170 gram civarı toz şekerim var. Böyle neredeyse bir serçe parmağı boşluk bırakırsam da 170 gram ediyor. Bu toz şekeri buraya koyuyorum. Çırpıcımı aldım. Karıştırdım. Bir tam yumurta var. Oda sıcaklığında bu yumurta. Büyük boy. Şimdi bunu da karıştırıyorum. Hatta çırpıyorum. Miksere gerek yok. Elde gayet rahat çırpabilirsiniz. Ama birazcık çırpın. Bir dakika kadar. Hafif rengi açılacak. 2 yemek kaşığı üzüm pekmezi ekliyorum. Normal yemek kaşığıyla. Üzüm pekmezi hem bize böyle hafif karamelize bir tat verecek, hem de biraz sakızımsı bir doku verecek. Tabii bu tarz kurabiyelerin Amerikan stili diye geçmesinin şöyle bir sebebi var. Amerikalılar aslında yedikleri ekmeğe kadar bizden çok daha fazla şeker tüketiyorlar. Ve o yüzden tatlılar daha da fazla şekerli. Herhangi bir Amerikan tarifini birebir bizim ağız tadımıza uygulamaya kalktığınız zaman çok fazla artık böyle boğaz yakan derecede şekerli geliyor. O yüzden şekeri düşürmek zorunda kalıyoruz. Ama bu tip tariflerde şekeri düşürürsek kurabiyenin dokusu da değişiyor. Ben düşürebildiğim kadar zaten şekeri düşürdüm yani denemeler sonucu. Daha fazla düşüremeyeceğim için tuz takviyesi yapabiliyoruz. Burada vereceğim tuz, hani normalde bir pinçik tuz atarız işte hani aromalar şeyleri biraz artsın falan diye. Burada öyle değil. Burada bayağı hani düzgünce tuz koyacağız. Bu tuzu da eklemenizi tavsiye ediyorum. Yoksa hakikaten biraz lezzetsiz, bayağı şekerli bir şey yemiş olursunuz. Şimdi kuru malzemelere geçelim. Bir paket şekerli vanilim var.
Attım. 2 bardak un koyacağım. 210 gram un koyuyorum. Bir bardak aşağı yukarı 100 gram ediyor. 210 gram vardır burada şu an. Bir de bir yemek kaşığı mısır nişastası var. Unun proteinini biraz düşürebilmek adına bir kaşık nişasta eklemiş oluyoruz. Silme yemek kaşığı nişasta. Daha fazla koymanıza gerek yok. Şimdi yarım çay kaşığı ne olduğunu da söyleyeyim. Yarım çay kaşığı karbonat koyacağım. Çay kaşığının bayağı yarısı kadar. Daha az koyarsanız eğer kurabiyeleriniz böyle yayılır. Daha fazla koyarsanız da top halinde koyacağız. Top halinde geri alırsınız. O yüzden karbonatın oranı çok önemli. Şöyle bu yarım çay kaşığı ediyor. Kaşık ölçüsü 2,5 mililitre. 2,5 mililitrelik ölçekte bile koymadım yani bu da biraz bizim çay kaşıklarımıza göre büyük. Bir de yarım çay kaşığı tuz koyuyorum. Burada çok korkak alıştırmayacağım. Ben açıkçası ne kadar tuz o kadar iyi. Bu tamamen ağız tadı. Tuzumuzu da koyduk. Tamam. Şimdi karıştırıyorum. Batuhan rejime girdi.
Evet ya.
Olayın benimle hiçbir alakası yok. Batuhan'a kilo aldıran ben değilim gerçekten.
Biraz etkin var ama.
Ya biz bir şey söyleyeceğim. Ayda bir, ayda iki çekim ya yapıyoruz. Orada yediklerinden dolayı değildir yani. Tamam. Bu arada ben de kilo aldım. <laughs> Artık açıklayabilirim. Sürekli yorumlara kilo aldın yazmanıza gerek yok. Bende tartı var. Tartılıyorum biliyorum.
Sen vermişsin ama en son gördüğünden beri.
En son gördüğümden beri verdim. Evet. Ben 2 günde 3 günde alıp veriyorum. Ödem bu. Şahane. Şahane. Tuzu var ya. Mükemmel. 120 gram burada damla çikolata var. Normal bar çikolata alıp doğrayabilirsiniz. Ben öyle daha çok seviyorum. Daha böyle rustik bir görüntü oluyor. Bunun 120 gram çikolatanın 40'ı falan bitter. Çünkü bitter çok fazla tercih etmiyorum aslında ben. Burada tercih edenler var diye birazcık karıştırdım. Geri kalan 80 gramı sütlü. Şöyle koydum. Karıştırıyorum. Ondan sonra buzdolabında yarım saat dinlendireceğiz. Sonra porsiyonlayacağız. Nasıl görünürken fırından çıkarmak gerektiğine dikkat etmek lazım. Ne yaparsanız yapın çok pişirdiğiniz sürece taş gibi bir şey yersiniz. Misler gibi karıştırdım. Bu arada çok güzel donan, buzlukta çok iyi donabilen bir tarif. Porsiyonlayıp buzluğa atıp donuk haliyle bile fırına atabilirsiniz. Böyle de bir tarif. Dolaba atayım. Porsiyonlarken görüşürüz.
Buzluğa dedin sen başından beri.
Hayır, buzdolabı. İlk başta yarım saat dolap dedim.
İlk başta bence buzluğa dedim. Buzluk dedin. Buzluk dedim.
Tamam, bir daha söyleyeyim. Burada Batuhan ve Nehir yine iki sağır, birbirlerini hep destekliyorlar arkadaşlar. Olabilir, ben de insanım, hata yapmış olabilirim. Eğer buzluk dediysem, hayır, buzlukta da donabilen bir tarif. Ama biz şu anda buzdolabına atıyoruz. Artı 4 derece buzdolabına atıyorum yarım saat. Görüşmek üzere.
Nehir hiçbir zaman beni desteklemedi. Hep doğru tarafta oldu. Hep doğruyu söyledi.
Destekledi kanıtları var. Onun da kanıtı var, Nehir'in seni desteklediği kanıtı var.
Ha, destekledi. Desteklediği zaman doğru zaman destekledi.
Doğru. Hayır. Hayır, bunu da çıkaracağım. Çıkaracağım bunların hepsini. Oğlum kayıt kur. Bunlar çekiyoruz, akıllarından gidiyor. Sonra ben saatlerce aynı görüntüleri izliyorum evde. Hayırdır? Ha? Hayırdır siz?
Yarım saat 40 dakikadır dolapta bekletiyorum. Buzdolabında.
Artı 4 derece. <laughs> Şimdi bunları porsiyonlayacağız. Ne kadar büyük yaparsanız o kadar uzun pişer. Küçük yaparsanız o kadar erken pişer. O yüzden derece önemli. 175-180 dereceler arasında düzgünce pişecektir. Orta rafa atacağız. Alt üst ayarda. Turbo değil. Ve birazcık yayılacağı için koyarken aralıklı aralıklı koymaya dikkat edin. Yani bir seferde 20 tane pişirirseniz 20 kurabiye değil bir büyük kurabiyeniz olmuş olur. Cevizden birazcık daha büyük. 3 parmak çapında bir yuvarlak yaptım işte, kısaca size böyle anlatayım. Tabii tam 3 parmak çap.
Ama parmak var parmak.
Bunu bu arada tam yuvarlak yapmıyorum. Birazcık daha elips gibi, yayık. Öyle düşünün. 2 parmak kalınlığında, 3 parmak çapında ve aralıklı aralıklı koyuyorum. 6 tane falan pişireceğim. Tamam, 6 tane yaptım, 6 tane pişer. Bu harçtan bu boyda 12-13 kurabiye çıkar. Bir tane büyük dev gibi de yapabilirsiniz. Üzerine böyle çikolatalardan mesela işte iyi ki doğdun Burcu.
Seni seviyorum.
Ha ya da işte seni seviyorum bilmiyorum bir şeyler. İyi ki doğdun Burcu tercih ederim. Dediğim gibi 180 dereceye attım. Yani tam dakikasını vereceğim ama esas önemli olan yulaflı kurabiyeye burada kart bırakırım. İzlediyseniz onda da anlatmıştım. Bu tarz kurabiyeleri eğer tamamen pişene kadar fırında tutarsanız, fırından çıkınca da bunlar birazcık pişmeye devam ediyor her ürün gibi. Bu sefer taş gibi bir şey olur iyice soğuduğunda. Ha yine lezzetli olur, süte bandırır yersiniz ama aradığımız ve benim şu an tarifini vermek istediğim kurabiye o değil. Dışarılardan altın rengini alacak kenarlardan ama ortasına böyle parmağınızı batırdığınızda parmağınız içe göçecek. Verdiğim dakikaların çok dışına çıkmayın ve gösterdiğim görselden daha fazla kararmasına da izin vermeyin. Fırına atalım. Birkaç dakika sonra görüşürüz. Zaten tam sayıda vereceğim. Evet, şimdi fırından çıkardık. 13,5 dakika, 14 dakika gibi kaldı. Kenarlardan renk aldı. Ortasına ama böyle bastırınca basılıyor. Şimdi bunu ben tepsiden şu anda çıkarmaya çalışsam dağılacak, böyle ikiye bükülüyor. O yüzden birazcık tepside soğumasını bekleyeceğiz. Siz hakikaten göz ucuyla fırına böyle bir bakın. Belki 15 dakika sürer sizin fırında. Belki 12 dakika sürer. Başka bir şey yok. Her şeyi söyledim. Karbonata dikkat ediyorsunuz. Yani çok pişmeyecek, çok karbonatlı olmayacak. En önemlileri bunlar. Bakayım çıkıyor mu? Sıcak yiyeceğim ya. Şöyle altı renk aldı. Bu zaten böyle katman katman atıyor kendini. Batuhan rejimde o zaman İnanamazsınız böyle bir şeye. Çikolatasız mı vereyim? Çok küçük.
Yemeyeceğim.
Ha, yemeyeceksin. Şöyle bak ortasına. Ortası sakız.
Gözünden damla gelecek yani yaş falan gelecek şu an.
Ortası sakız. Dışı kıyır. Şekeri. Tuzu. Daha iyi bir kurabiye çok nadir yemişimdir. Avrupa yakasında Jacqueline var. Denemediyseniz İstanbul'un en iyi kurabiyesi bence orada.
Bunu da evde deneyin ama ya.
Evde de daha iyisi yok.
Evde değil bu arada, dışarıda da çok az yani.
Dışarı. Evet, şu an çıldırıyorum ya, manyak gözüküyor yani.
Deneyiniz arkadaşlar. Bunun benim en sevdiğim tatlı olabilir. Şu an kaç videomuz var? 60-70 belki olmuştur.
Yok.
Bütün tarifler benim çocuklarım diyordum ama bu aralarında en iyisi. Ha bu arada bitter sütlü karışık güzel bence. Tamamen bitterden çok tavsiye etmem. Tamamen sütlü olabilir. İçine beyaz çikolata olur, fındık olur, badem olur, ceviz olur, ne koymak istiyorsanız. Hamuru sade yaparsınız. Bir kaşık fıstık ezmesi eklersiniz hamur harcına. Fıstık ezmeli kurabiye olmuş olur. Ortasına bir kaşık Nutella koyar kapatırsınız. Nutella olur. Yani bu baz harcı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İçine un yerine kakao koysam kakao olur mu? Hayır. Kakao yapmak için farklı bir oran yapmanız lazım. O tamamen farklı bir tarif olur. Başka da bu kadar. Bitti. Afiyet olsun.
Hadi kapat. Birisine hediye edelim, bir şey olsun, gözümden uzaklaşsın.
Alttan abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu likelayabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. Deneyenler lütfen lütfen fotoğraflarını benimle paylaşsın Instagram üzerinden.
Yeter mi?
Başka da bir şey yok. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs> Ama insan merak eder ya. Kokla.
Koklarsan.